Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu NeslihanAtagul ve Kadir Doğulu çiftinden muhteşem paylaşımlar geldi. Başarılı oyuncular kendilerini mavi sulara bıraktılar. Başarılı oyuncuların güzel oyuncu NeslihanAtagul ve Kadir Doğulu'nun güzel tatil paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.